Merhaba sevgili anne ve babalar. on iki aylık bebek gelişimi eğitim videomuza hoş geldiniz. on iki aylık bebek gelişimi döneminin sonunda birinci yaşını bitirecek olan yavrunuzun çevresine olan merakı gittikçe artıyor. Sizlerin de onun gelişimine ait konulara merakınız artarsa yavrunuza daha kolay katkı sağlamış olursunuz. Eğitim videosuna geçmeden önce on iki aylık bebek gelişimi döneminde yavrunuz neler yapabilir onu konuşmak istiyorum öncelikle. Ki sizler de kaçını yapıyor, kaçını yapamıyor öğrenmiş olur. Yapamadığı konular üzerine ağırlık verirsiniz. on iki aylık bebek çevresindeki objelerin adlarını öğrenmeye çalışır. Tabii ki en yakınında siz olduğunuz için cisimlerin isimlerini öğrenmek için parmağıyla gösterip bu ne, bu ne deyip sizlere soru bombardımanına tutabilir. Her an konuşmak isteyen yavrunuz anne, baba, dede, su gibi kelimeleri bilinçli bir şekilde söyleyebilir. Hatta cisimlere kendisinin uydurduğu değişik adlar bile koyabilir. El kol hareketi yapmadan yavrunuza söylediğiniz şeyleri anlar ve istediğinizi yerine getirebilir. on iki aylık bebek gelişimi döneminde yavrunuz yardımsız bardaktan su içebilir, masa sandalye gibi şeylere tutunarak veya tutunmadan ayakta durmayı, hatta yürümeyi başarır. Artık kendi başına hareket edebildiği için bu durumu çok sever ve bulduğu her fırsatta evde dolaşmak onu çok mutlu eder. Tabii dolaşması kas sisteminin ve gelişiminin devamlılığı için çok önemli. Ama bebeğiniz hala çevresindeki tehlikelerin farkına varamıyor. O yüzden evi uygun hale getirilmesi görevi siz anne babalara düşüyor. Mesela dolap kapaklarının kilitli halde olması, sivri köşeye sahip eşyaların bebekten uzaklaştırılması veya köşelerin yumuşak zarar vermeyecek bir şeyle kaplanması gibi tedbirler alabilirsiniz. on iki aylık bebek gelişimi döneminde yavrunuz sizin parmağınızı tutarak yürüdüğünde kendisini daha güvende hissedecektir. Çünkü siz onun için koşulsuz sevgi ve güvenin timsalisiniz. Bebeğiniz ilk adımlarını atarken ayakkabıya ihtiyaç duymayacaktır. Şimdilik ayakkabı onun için gereksiz. Zaten koordinasyon ve dengenin sağlanabilmesi için sadece çorap veya patik tarzında yumuşak tabanlı türler giydirmelisiniz. Bu da yavrunuzun daha kolay ve dengeli halde yürümesine yardımcı olacaktır. on iki aylık bebek gelişimine dair verdiğimiz küçük küçük püf noktaları şimdilik bu kadar. Sıra asıl eğitim videosunda. Bu tarz faydalı içeriklerin daha fazla ana sayfanızda olabilmesi için videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve videolardan anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Vakit kaybetmeden videoya geçelim.
on iki aylık bebek gelişimi dönemine girilmesiyle yavrunuzun gelişimi ve büyümesi önceki aylara göre biraz daha yavaşlayabilir. on iki aylık kız bebeklerin yedi kilo iki yüz gram ile on iki kilogram aralığında ve altmış altı santim ile seksen bir santim arasında uzunluğunda olması normal karşılanan ortalama değerlerdir. on iki aylık erkek bebeklerin ise yedi kilo dört yüz elli gram ila on iki buçuk kilogram aralığında altmış dokuz santim ile seksen üç santim uzunluğunda olması beklenir. Yavrunuzun on iki aylık gelişimi önceki aylarda kontrolüne gittiğiniz doktor tarafından bebeğinizin on bir aylık gelişim eğrisi göz önünde bulundurularak değerlendirilir. Eğer doktorunuz yapılan fiziksel muayene sırasında bebeğiniz için fiziksel gelişiminde ve büyümesinde gerilik olmadığını ifade ediyorsa az önce verdiğimiz değerlerin aşağısındaki değerler için de endişelenmenize gerek yok demektir. on iki aylık bebek gelişimi döneminde yavrunuz konuşabildiğinden çok daha fazlasını anlıyor. Hatta jest ve mimiklerini kullanarak sizinle iletişim halinde olduğunu görebilirsiniz. Mesela yavrunuz sizin kucağınıza gelmek istediğinde kollarını hemen yukarıya doğru, yani size doğru kaldıracaktır. Veya bir şeyi almak istiyorsa size o şeyi parmağıyla göstermesi yeterli olacaktır. on iki aylık bebek gelişimi döneminde önceki aylarda anlaşılamayan kelimeler yerlerini doğrularına bırakabilir. Bebeğiniz çevresine karşı çok ilgili ve etrafında olan biteni dikkatle izler. Hatta bu izlemelerin sonucu taklitler yapabilir. Mesela gözlük takmak, yer silmek, telefonla konuşmak gibi davranışları hiçbir sebep yokken yapabilir. Şimdi bunları söyleyince bebeğinizin o sevimli halleri gözünüzün önüne geldiğini tahmin edebiliyorum. Ama şimdi sizin için çok güzel olan bu taklitler bazı ihmaller sonucu istenmeyen durumlara yol açabilir. Mesela sizin ilaç içtiğinizi gören bebeğiniz sizin bıraktığınız ilaç kutusundan ilaç alabilir ve bu davranışı taklit edebilir. O yüzden videonun başında da söylediğim gibi çevreyi güvenli hale getirmek siz ebeveynlerin görevi. Bu hususta dikkatli olmalısınız. Her bebeğin gelişimi ve büyümesi kendine özgü olduğu için on iki aylık bebek gelişimi döneminde desteksiz ayakta durabilen bebekler olduğu gibi yürüyebilenler de olacaktır. Ortalama olarak beş çocuktan biri on iki aylık bebek gelişimi döneminde ilk adımlarını atmış olurlar. Yürümek şimdilik bazıları için zor ve yavaş olacağı için emeklemeyi tercih edebilirler. Yürüme davranışını tekrar ede ede bebekler belli bir süre sonra durmayı ve yürürken yön değiştirmeyi de öğreneceklerdir. on iki aylık bebek gelişimi döneminde yavrunuz tırmanma ve yuvarlanma davranışlarını yapabilir. Hatta bunları yaparken zevk alabilir. Hatta yuvarlandığında siz de ona gülerek eşlik ederseniz bu davranış sizi de mutlu ettiği için daha çok pekişecektir. Tırmanma ve yuvarlanma gibi davranışların artışı fiziksel kazalara yol açabilir. O yüzden bir gözünüz mutlaka yavrunuzun üstünde olmalıdır. on iki aylık bebek gelişimi döneminde yavrunuz eline aldığı hemen her şeyi inceler, sallar, her tarafını kurcalar ve sonra sıkılır atar. İşte sıkılmasını engellemek için eline aldığında ses çıkaran şeyler onun ilgisini daha çok çekecek ve mutlu edecektir. O yüzden yavrunuza oyuncak alırken yaşına uygun hareket eden ve ses çıkaran oyuncakları tercih etmelisiniz. Oyuncak seçimi demişken şu iki şeyi de söylemek istiyorum.
Bebeğinize bu yaşta küçük parçalar içeren oyuncaklar almamaya dikkat etmelisiniz. Tam tersine peluş oyuncaklara öncelik verebilirsiniz. Belki de aldığınız bu tarz peluş oyuncaklardan biri yavrunuzun favori oyuncağı veya bir nevi arkadaşı olabilir. on iki aylık bebek gelişimi döneminde yavrunuzda mizah, komiklik anlayışı oluşmuş olabilir. Yaptığı hareketlere sizin gülmeniz onu mutlu eder ve çoğunlukla sizi güldürmek için yaptığı hareketi devam ettirir. Hareketleri devam ettirdiği gibi siz güldüğünüzde de o da size eşlik edebilir gülmenize veya sizin yaptığınız bir harekete güler ve sizden tekrar yapılmasını isteyebilir. on iki aylık bebek gelişimi döneminde yavrunuz göz kırpmak, el sallamak, öpücük göndermek gibi hareketleri öğrenip size bunları yapabilir. on iki aylık bebek gelişimi döneminde yavrunuz çevresine karşı çok meraklıdır. Bu merak onu sürekli hareket etmesine yol açacaktır. Sizden istirhamım yavrunuzun hareket özgürlüğünü kısıtlamayın asla. Oyun oynamasına, kendi başına yemek yeme isteğine karışmayın. Tabii bu durum sizler için ekstra iş yükü çıkaracak ama bebeğinizin gelişimi için çok önemli bunlar. Bu tip hareketleri engellediğinizde bebeğiniz yeni hareketleri yapmaya çekinecektir. Sizin müdahaleniz bebeğinizin başına kötü bir durum geleceği zamanın öncesinde olmalıdır. Aksi takdirde o küçücük yaştan itibaren kendi içine dönük bir çocuk yetiştirmeye devam edebilirsiniz. on iki aylık bebek gelişimi dönemine geldiğinizde yavrunuzu doktora götürmek için bir planlama yapmalısınız. on iki aylık bebeğinizin demir ve kalsiyum ihtiyacı artacağı için doktorunuz kontrolde sizlere yavrunuzun beslenmesine koyu yapraklı sebzeler, kuru baklagiller, et, yumurta gibi demirden zengin besinleri eklemenizi ve demirin emilimini arttırması için bu besinleri C vitamininden bol gıdalarla desteklemenizi ve aynı zamanda kalsiyum için süt ve süt ürünlerini önerecektir. Gerekli kontroller yapıldıktan sonra zatürre aşısının pekiştirme dozu ile kızamık, kızamıkçık, kabakulak ve su çiçeği aşılarının ilk dozları yapılır. on iki aylık bebek gelişiminin detaylarını paylaştığım bir eğitim videosu oldu. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Gebelik, bebek gelişimi, çocuk gelişimi ve psikolojiye dair faydalı içeriklerin yer aldığı kanalımızdaki diğer eğitim videolarını izlemeyi unutmayın lütfen. Bu tarz faydalı içeriklerin YouTube'da ana sayfanızda yer almasını istiyorsanız videoyu beğenmeyi, ufacık da olsa bir yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki görüşmemize dek sevgiyle kalın.